Gabarcoba. Bugün günlerden Anneanne pişisi. Gurbette bizim çocuklara ne yapsam sevaba girerim diye düşündüm ve bugün de kararımı pişide kıldım. Gerçi bunlara ne yapsam yiyorlar ama olsun. Kürtçe şarkılı pişimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada mayayı ılık suda beklettim 10 dakika 15 dakika kadar. Bekleme süresi dolduktan sonra Maya bana Buket Hanım danışmaya lütfen dedi. Ben de yanına gittim. Canı un çekiyormuş, biraz un ekledim. Ben ilk defa pişi hamuru yoğuracağım bu arada. Genelde fırından taze hamur alıyorum. Onu kızartıyorum, pişi oluyor. Böyle uğraşmanıza gerek yok. Ama hamur yoğurmak da bir terapidir. Yani sinirlendiğiniz insanlar falan varsa şöyle böyle onları yoğuruyormuş gibi yoğurabilirsiniz. Malum şahıstan hıncımı almak isterdim böyle ama hamurumun bereketi kaçmasın diye onu düşünmekten vazgeçiyorum. Elimizin hamuruyla bulaşmadığımız yer kalmadı. Artık hamur da vazgeçti benden. Böyle durumlarda korkmayın. Anneanne püf noktası olarak kaşığı suya sokuyorsunuz, ılık bir suya. Sonra elinizi daha kolay sıyırabilirsiniz. Kalbimin temizliği burada ellerime yansıyor. Kapağını kapatıyoruz. Sonra bir saat kadar işte battaniye gibi kalın bir örtünün içerisinde mayalanması için gönderiyoruz. Pişinin kokusunu alan komşularım da <laughs> teşrif ediyorlar. Elleri de boş gelmiyor canlarım ya. Bize böyle komşular lazım. Böyle açıyorsunuz. Sonra bol ve kızgın yağda kızartıyorsunuz. Afiyetler oluyor. Yiyin efendiler, yiyin.